Pratiğe hepiniz hoş geldiniz. Bu etkinlikte yine güzel bir metin çevireceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hikayemizin resmine böyle bakalım. İki kişi balık tutuyor arkadaşlar. Şöyle Paul'la Joan. Bunlar karı koca arkadaşlar. Hikayenin çevirisini yapmaya başlayalım. Araç çubuğumu açtım. Nerede olduğumu göstermek açısından şöyle geri geleyim. Şöyle aldım yukarıya. Evet. Şöyle nokta çekelim. Paul Robinson liked fishing very much. Yani Paul Robinson adlı kişi arkadaşlar liked fishing very much. Yani balık tutmayı çok seviyor. Burada like fiili sevmek anlamında. Liked fishing very much. Yani balık tutmayı çok seviyordu. Daha doğrusu diyelim. Çünkü geçmiş zaman var burada arkadaşlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet. Yine nokta arıyorum. In the summer, yani yaz mevsiminde, he went out fishing every evening. Yani yaz mevsiminde kendisi her akşam, every evening, her akşam, went out fishing, yani balık tutmaya çıktı. Balık tutmaya gitti. And buradayım, and ve in the winter, ve kış mevsiminde ise he fished on Saturdays and Sundays. Yani kendisi kış mevsiminde sadece cumartesileri ve pazarları balığa gitti diye çeviriyorum arkadaşlar. Sonrasında neredeyim? Şuradayım. Evet. His wife Joan, yani karısı Joan, didn't see him very much. Yani karısı Joan onu pek fazla görmüyordu arkadaşlar. Bu balık tutmasından dolayı. Şöyle geldim. Şöyle şuradayım. Evet. Noktayı buldum. Then, yani sonrasında. Sonrasında one day last summer. One day last summer arkadaşlar, şöyle şuradayım. Yani geçen yaz bir gün, geçen yaz bir gün Paul said to her, Paul ona dedi ki, yani karısına dedi ki, I am going to have two weeks holiday this year. I am going to have two weeks holiday this year. Yani ben bu tatilde iki hafta, yani yani, yani bu yıl, daha doğrusu bu yıl iki hafta tatil yapacağım. Two weeks holiday. Evet, iki hafta tatil yapacağım diye söyledi ve ve we are going to go to Scotland and fishing there, ve biz İskoçya'ya gideceğiz ve orada balık tutacağız diye söyledi arkadaşlar. Şöyle aldım hikayeyi arkadaşlar, şöyle yukarıya aldım. Değerli arkadaşlar, son paragrafımızı okuyoruz. Şöyle buradayız. Şöyle kadın ne diyor bakalım. Said Joan, Joan ne dedi? And what am I going to do? Yani ben ne yapacağım diye kendisi söyledi Joan. Şurada bakın, you are, şöyle buradayım. You are going to fish with me. Yani sen de benimle birlikte balık tutacaksın diye Paul answered. Yani Paul cevap verdi arkadaşlar. Neredeyim? Şuradayım. They went to Scotland. Yani İskoçya'ya gittiler and fished there for two weeks, ve iki haftalığına, yani iki hafta orada balık tuttular arkadaşlar. Fished there for two weeks, iki hafta orada balık tuttular. Şöyle geldim arkadaşlar, şöyle şuradayım.
Evet. Then yani sonrasında demek ki they came home yani eve geldiler. And Joan yani karısı arkadaşlar talked to her neighbor Missus Andrews yani komşuları olan Bayan Andrews'e onun yani Bayan Andrews'le konuştu. Konuştu. About her fishing trip with her husband. Yani kocasıyla birlikte geçirmiş olduğu bu balık tutma gezisi hakkında. About her fishing trip yani with her husband yani kocasıyla birlikte, with her husband kocasıyla birlikte, about her fishing trip yani bu balık tutma seyahati, balık tutma mesela gezisi hakkında konuştu. Kimle? Missus Andrews'le. Missus Andrews kim? Her neighbor yani onun komşusu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yine neredeyim? Şöyle aldım yukarıya. Şurada devam ediyorum. Bakalım ne diyor burada. I did everything wrong on the trip, she said to her. Yani o ona dedi ki, yani Joan komşusuna dedi ki I did everything wrong on the trip. Yani ben bu gezi sırasında, yani bu gezi sırasında I did everything wrong. Yani ben her şeyi yanlış yaptım diye söyledi. I talked loudly in the boat. Yani ben botta, evet bakın botta çok yüksek sesle, loudly yüksek sesle konuştum. And the fish were afraid. Ve balıklar korktu. Balıklar bakın fish were afraid. Balıklar korktu diye çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Şuradayım. Evet. Ne diyor burada? I put the wrong things on my hook. I put the wrong things on my hook. Yani ben oltamın ucuna yanlış şeyler koydum. Wrong things yani yanlış şeyler bağladım oltanın ucuna. Burada hook olta demek. Oltanın ucu iğnesi anlamında. I pulled my line very quickly. Ve ben diyor oltamı hızlı bir şekilde çektim. And ve böyle anlatıyor anlatıyor ve sonunda I caught I caught a lot, özür dilerim, I caught a lot more fish than Paul did. I caught a lot <clears throat> more fish than Paul did. Yani ben Paul'un tuttuğundan daha fazla balık yakaladım diye çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, burada pull çekmek, şöyle bir e, şey de yapalım. Yani hikayeyi tekrar başa alayım. Oradan kelimelere bakalım. Kelimeleri tekrar çizelim. Güzel bir ders olsun. Burada fishing arkadaşlar balığa gitmek. Like sevmek anlamında. Summer yaz anlamında arkadaşlar. Yine bakıyorum mesela ee, bilmediğimiz kelime pek fazla yok. Özellikle evet burada pek fazla bir kelime yok arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. Burada kelime var mı? Burada kelimelere baktığımda answer arkadaşlar cevap vermek. Yine burada neighbor kelimesi var. Bu komşu anlamında arkadaşlar. Bu trip kelimesi var. Trip kelimesi ise seyahat anlamında. Kısa seyahat anlamında arkadaşlar. Husband koca anlamında arkadaşlar. Yine bakıyorum arkadaşlar kelimelere. Şöyle alalım yukarıya. Buradan da mesela baktığımız zaman wrong kelimesi yanlış. Yine bakıyorum. Burada loudly kelimesi var. Loudly yüksek sesli arkadaşlar. Boat bildiğimiz boat. Afraid kelimesi ise nedir arkadaşlar? Yani korkmak anlamında.
Evet. Yine burada hook kelimesi var. Bu da olta anlamında. Yine quickly, hızlı bir şekilde. Burada caught yani catch, catch'in yani catch yakalamak anlamında. Caught bunun geçmişi arkadaşlar. Yani burada yakalama fiilinin geçmiş hali bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, ne yaptık? Güzel bir hikayenin Türkçe çevirisini yaptık. Yani İngilizce hikayenin Türkçe çevirisini yaptık. Bu umarım yararlı olmuştur günlük mesela İngilizce hikaye okuma anlamında. Bu arada arkadaşlar, bütün yani şu ana kadar çevirmiş olduğum hikayeler nerede onu da göstereyim size. O hikayelerim de arkadaşlar hepsi burada. Şöyle açılırsa bakacağız. Evet. Şöyle açıldı. Nedir burası arkadaşlar? Yani İngilizce. Evet. Şurası arkadaşlar, İngilizce sapsak nokta com'a girdiğinizde yani benim burada hikayelerimin hepsini göreceksiniz. Özellikle tüm hikayeler dediğiniz zaman ya da arşiv dediğiniz zaman şu ana kadar çevirmiş olduğum hikayelerin seslerini P D F dosyalarına kavuşacaksınız arkadaşlar. Oraya da abone olmayı unutmayın. Abone düğmesi burada arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.